Huzurlarında oturmuştum. Elimi tuttu. Medine-i Münevvere'nin sokaklarında beraber dolaştık. Bir bostana geldik. Dedim, ya Resulallah, ne iyi bostandır. Buyurdu ki, ya Ali, senin için cennette bundan iyi bostan vardır. Bir bostana daha geldik. Yine dedim, ya Resulallah, ne güzel bostandır. Buyurdu ki, senin için cennette bundan iyi bostan vardır. Böylece yedi bostandan geçtik. Hepsinde ben dedim, ne iyi bostandır. O sallallahu aleyhi ve sellem, senin için cennette bundan iyi bostan vardır buyurdu. Yol tenhalaştı. Beni kucakladı. Kendi ağlamaya başladı. Beni de ağlattı. Ben dedim, ya Resulallah, ne şey sizi ağlattı? Buyurdu ki, bir taifenin kalplerinde bulunan ve sana aşikâr etmedikleri düşmanlıkları için ağlarım. Ben dedim ki, ya Resulallah, ben dinimde selamette olur muyum? Buyurdu ki, evet, dininde selamette olursun. otuz beşinci Menakıb. Abdullah bin Ebi Leyla'dan radıyallahu teâlâ anh rivayet olunmuştur. Ali kerremallahu veçheh hazretleriyle giderdik. Gördük ki yaz libasını kışın, kış libasını yazın giyerdi. Bu durumdan sual etsin diye babama söyledim. Babam da sual etti. Buyurdu ki, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hayber günü haber göndererek beni çağırdı. Halbuki gözlerim ağrıyordu. Gittim. Dedim, ya Resulallah, benim gözlerim ağrıyor. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri ağzının suyunu benim gözlerime sürüp buyurdular ki: Ya Rabbi, soğuk ve sıcağın tesirini ondan gider. O günden beri ne göz ağrısı gördüm ve ne soğuk ne sıcak tesiri gördüm. otuz altıncı Menakıb. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri, yarın sancağı bir kimseye vereceğim. Allahü Teala onu sever, o da Allahü Teala'yı sever buyurdu. Bayrağı Hazreti Ali'ye verdiler ve Hayber'i fethetti. Bu bapta ihtilaf vardır. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem evvela Hayber hisarını fethetmesi için bayrağı Ebu Bekr Sıddık, Radiyallahu teala anh hazretlerine verdi. Hazreti Ebubekr Hayber'i fethedemedi. Din alimleri bu konuda çeşitli açıklamalarda bulundular. Ebu Bekr Sıddık radıyallahu teala anh gittiği zaman Müslümanlar az idi.